Merhaba arkadaşlar, ben Cihad Kiriş. Biliyorsunuz DÜŞÜK ELO'dan nasıl çıkılırla ilgili videolar çekiyorum. Yine bir düşük elo videosuyla karşınızdayım. Yine Mid'e Twitch aldım. Beni uzun zamandır takip edenler bilir arkadaşlar. YouTube'a attığım ilk video öğretici Twitch videosuydu. Ama o eski Twitch'teydi arkadaşlar. Yine Mid'de Twitch oynuyorum. Yine düşük elo. Yanımda abonelerimden Tuna var. Tuna.
Merhaba.
Merhaba Tuna. Evet arkadaşlar, öncelikle kanalımı beğeniyorsanız, videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar kısaca bir Twitch'ten, yeni Twitch'ten bahsedelim. Arkadaşlar pasifi yine zehir, biliyorsunuz her düz vuruş yaptığınızda üzerinde zehir bırakıyorsunuz. O zehir de gerçek hasar vuruyor. Q skill arkadaşlar kamuflaj pusu, ismi pusuymuş. Q skill'ine bastığınızda kamuflaj oluyorsunuz arkadaşlar. Şu gördüğünüz mesafe kadar insanlara yaklaşabiliyorsunuz. Hani mesela şu kuleden şey yapalım. Mesela kulenin orada olan bir şampiyon sizi göremiyor. Ama biraz daha yakına gidersek şu şekilde sizi görmeye başlıyor. Hani eskiden öyle değildi. Eskiden tamamen gözükmüyordu. İçlerinden geçip gidiyordunuz. Pink Ward falan bu arada gösteriyor arkadaşlar. Yani öyle en son değişiklik gelmediyse hala öyle. Arkadaşlar W skill'i şu alan içerisine bir zımbırtı fırlatıyor. O yerde hem slow etkisi yaratıyor hem de Twitch'in pasifi olan zehiri adamlara yaymaya başlıyor. İlk attığınızda bir tane oluyor. Her saniye geçtikçe üzerinde sürekli yük birikiyor. E skill'de arkadaşlar o yükleri patlatıyor. Maksimum 6 tane yük biriktirebilirsiniz. Ne kadar çok yük biriktirirseniz o kadar fazla vuruyor E skill'i. Arkadaşlar ultisi de şu gördüğünüz yuvarlak o çemberin vuruş mesafesini o çember kadar arttırıyor. Bir sürü söyleyemedim. İlk olarak E skill'ini açıyorsunuz arkadaşlar. Hani çok rahat karakterleri zonlayabileceğiniz bir karakter Twitch. Nasıl? Şöyle minyonların arkasına geçiyorsunuz. Bu arada arkadaşlar Rune ve Master listleri videonun altına koyacağım ben. Oradan bakabilirsiniz. Şu an oynadığım hesapta Rune ve Master daha doğrusu Rune pek yoktu. Sadece AD rünü vardı. Attack Speed yoktu. Ve bir AD carry'de Attack Speed şart arkadaşlar. Hemen şimdi Attack Speed olmadan <laughs> oynamaya çalışacağım. <laughs> Tuna ne yaptı o ya?
Bu konuda konuşmak istemiyorum.
Evet arkadaşlar 2 level olduk. Twitch'te yapmanız gereken şey şu. 2 level oluyorsunuz. O ne lan? Bir de gank attı adam. Şöyle görünmezliğe basıyorsunuz. Şu şekilde gidiyorsunuz. Ve adamı vurmaya başlıyorsunuz.
Ve adamı öldürüyorsunuz arkadaşlar. Hani bunu düşük elo'da yemeyecek bir insan yok. Hani bunu her yaptığınızda o adam yer onu. Böyle 4-5 kere adamı kesebilirsiniz. 4-5 kere kestikten sonra adam akıllanıyor. Hani o adam akıllanana kadar adamı kesin bu şekilde.
Videoda mısın kanka?
Evet Metin.
Ha tamam, kaçtım o zaman. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Tamam hadi görüşürüz, eyvallah. Meto aklımı karıştırdı.
Rengar burada.
Gördüm. Ne diyecektim ya? Arkadaşlar bu atarları yapmadan önce jungle'ı görürseniz iyi olur. Hani rakip ormancıyı. Rakip ormancının nerede olduğu önemli çünkü. Hani bir de Twitch'in arkadaşlar Ignite'la beraber oyunun erken safhalarında böyle birebir kill alması çok basit. Hani çünkü hem zehir var hem de Ignite var. İkisini birden atınca adama çok rahat bir şekilde adamı kesebiliyorsunuz. Şimdi mesela canım hala var. Adam yeni geldi. Hemen bir kere daha Q'da deneyeceğim. Hani bir skill atacak mı diye bir bekleyeyim. Aynen attı skillini mesela. Stun'ını yedim. Stun'ına flash atabilirdim de Ignite'ım olmadığı için çok zorlamak istemedim. Arkadaşlar Twitch'te ilk base'e gittiğinizde AMK kılıcını almaya çalışın. AMK kılıcını aldıktan sonra biraz güçleniyor. Tabi biraz değil, bayağı güçleniyor. Şöyle 1000 gold'um var. Ben AMK'yı alamayacağım ama dönmem gerekiyor. Bir de rünlerimde attack speed, saldırı hızı olmadığı için arkadaşlar şu an benim saldırı gücüne ihtiyacım var. O yüzden hemen şu item almak istiyorum. Hem bu item'ın arkadaşlar pasifi normal saldırılarda fazladan hasar bırakıyor. 15 fiziksel hasar bırakıyor. Hani Twitch gibi AD carry'ler arkadaşlar attack speed'den vuran, saldırı hızından vuran karakterler. Nasıl diyeceksiniz? Ultiyi bir açıyorsunuz. Ultinizden zaten bir saldırı hızı kazanıyorsunuz. Yani %40 hasar, saldırı hızını kaldırmışlar galiba. Aynen saldırı hızını kaldırmışlar. Saldırı gücü kazanıyorsunuz. Attack speediniz de çok olduğu için o ultiniz bitene kadar tarıyorsunuz orayı. Hani büyük olasılıkla ultiniz biterken ölüyorsunuz ama ölmeden bayağı bir hasar çıkartmış oluyorsunuz. Twitch'in eğer flash'ı yoksa arkadaşlar fight'larda pek pozisyon alamıyor. Bu arada Twitch arkadaşlar hani yayınlarımı izleyen bilir. Ben yüksek elo'da oynuyorum Twitch ama zor oluyor. Hani karşınızdaki adam biraz daha sağlam oynadığı için birazcık sıkıntı yaşıyorsunuz. Lane'i arkadaşlar yani koridorumu ittim. Koridorumu ittiğim için roam'a kalk çıkabilirim. Hemen bot lane'e bir roam atayım dedim. Bot lane'e geldim. Flash aldım, güzel.
Adam flash atmasaydı ben atacaktım ya.
Şuna vurabilirsin Tuna. Hani bizim tarafa doğru, ormana doğru.
Bakayım.
Oraya nereye vurdun ona?
Lan.
Neyse ben görünmezlikte bir daha deneyeceğim.
Tamam, güzel. Flash'ını aldım.
Ama benim de flash'ım yok.
Olsun.
Kendimi çıplak hissediyorum.
Aman. Bu arada flash kombosunu yapabildin, ona şaşırdım ben. Tuna.
O kolay ya. Onu Vay'da yapamıyorum ben. O Vay'da falan zor oluyor.
Yani bu biraz daha zor.
Onunki çok zor gibi.
Bak adamı 2-3 kere görünmezlikte gidip adama vurdum diye adam artık anladı. Dedim ya arkadaşlar, birkaç kere yapıyorsunuz sonra adam anlıyor diye.
Nasus. Ih, neler oluyor? Rengar Flash.
Ben şuna flash düz vuruş yapsam aslında. Bence bu adam şimdi yine kaçmayacak bak. Yine unuttu ki bu. Bak bak bak. Bak dur gidiyorum. 6 level oldu adam. Abi misklik attım. Heh. Rengar taptaydı. Değil mi? Canı neydi Rengar'ın?
Evet. Canı %65 falan ya.
Tamam, gelmez o zaman. Hemen koridorumu... Neyse öldü bu ya. <laughs> Adam küfür ediyor.
Evet. Xerath'tan beklendik bir hareket.
Artık isimleri falan kapatmayacağım ya. Bazı arkadaşlar soruyor abi öyle gözümüz alışık değil falan, kapatmazsan olur mu falan diye. Ben de dedim olur. Niye olmasın? Lan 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 lan.
<laughs> Adam yine de çok güzel şeyler yaptı.
Abi. <laughs>
Neyse neyse.
Dur. Şeyimi alamıyorum ya. Neyse Runaan rushlayacağız artık. Şunu alalım. Ya MK kılıcına ihtiyacım var. Da saldırı hızına da ihtiyacım var. O kötü ya. Hani rünlerde saldırı hızı olmadan bir AD carry oynamak çok zor. Tabi Jhin falan dışında.
<laughs>
MF de pek tercih edilmiyor galiba. Yani bazı AD carry'lere tercih edilmiyor da.
İstisnai durumlar.
Adamla o kadar kapıştık ki hiç farm yapamadım ya.
Hemen ben de bota iniyorum. Lane'imi ittim.
Adam roam atıyor.
Yani ben de iniyorum. Öldü onlar ya. Beni bekle.
Evet. Zaten en kötü Xerath buraya gelecek.
Gir gir tamam.
Aa!
Exhaust yedim ya. Hemen ilk kuleyi alalım. Arkadaşlar bunun gibi durumlarda hemen ilk kuleyi düşünmeniz gerekiyor. Hani ilk kule kanı var biliyorsunuz. Ben biraz poke yedik gerçi de düşüremeyebiliriz. Sorakamız var, can basmıyor. Neden? Hemen şunu keselim.
Flash yok.
Ha, Soraka can bastı. Tamam, geri kaç geri kaç, ben keseceğim onları.
Oley be.
Yapış.
Nasıl yapışayım? Hiçbir şeyim yok.
Tamam güzel, ben kastım. Gerçi hala AMK'yı alamıyorum ya.
Soraka can
Aynen Soraka can basmıyor.
bassa ejderiye alırız.
Şuna E atsana ya. Dur atamayacaksın. Milyon. Aa, gerçi flash'ın aynen.
Atarım, flashlarım onu.
Dur geçti şu.
Flashlayayım mı onu?
Abi bronz savaşları ya bak. <laughs> Aynen saatlerdir battı.
4 kişi bottayız 10 dakikadır. Gel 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 gel, bir wave daha, bir wave daha. Ah.
Dur AMK alacağım ya.
Al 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 al.
Bak midde bir sürü falan. Dur mid'e gidiyorum ben ya.
Yürü yürü yürü. Ben de ejdere girsem diyeceğim de.
<laughs> Girem alamazsın şu an.
Canım yok. Soraka can basmıyor.
Vallahi can basmıyor.
Ya
Canı gidiyor diye herhalde.
aramda öyle bir ara oyun denk gelmişti. Çocuk quadra atmıştı. Ama oyun boyu W'sunu açmamıştı bile.
W can skill'i mi? Ben Soraka hiç oynamadım.
Aynen W can veriyor.
<laughs>
Ben çok seviyordum ya. Böyle sürekli oynuyordum şampiyonu. Diyordum Kutsal Soraka vardı.
Ha.
Mesela şey yapıyordum. Mid'de Soraka oynuyordum. Çok eğleniyordum.
<laughs> Arkadaşlar her zaman ilk AMK kılıcını alın. Ondan sonra runağını alın. Hani AMK kılıcından sonra runağını bitirdiğin zaman karakter vurmaya başlıyor.
Biz burada niyet ettik Nasus'u kesmeye.
Ama adamlar şey aldı, Infernal aldı. Bu arada arkadaşlar Twitch tamam, Twitch dakika 20'den 25'ten sonra açılan bir karakter.
Biz de niyet ettik.
Hani nedeni de 3 item olduktan sonra çok fazla vurmaya başlıyor. 3 item olana kadar birazcık böyle damage'ini beğenmeyebilirsiniz. Ama bence düşük elo'da çok rahat oyun taşıyabilecek bir karakter Twitch. Eğer oynamasını biliyorsanız, hani sürekli gidip gidip ölürseniz, lane'de ezilirseniz, farm yapamazsanız lane'de durum kötü olur.
Bana mı atlayacak lan o? Görünmez olup gitti herhalde. Oğlum o neydi lan? Hiç beklemiyordum öyle bir damage.
Rengar ya. Öyle.
Valla W falan bir fırlattım. O can havliyle.
Oh.
Can havliyle bir fırlattım kanka W.
Gördüm. Gördüm. Gördüğüm kadarıyla hatırlıyorum. Rengar buradaydı, sen buraya atmıştın.
<laughs> Pink Ward gösteriyor mu Rengar'ı?
Evet.
Az önce atmalıydım ya.
Sadece görünmezleri gösteremiyor.
Hey, o görünmez değil mi Rengar ya? O yamadan sonra her şey şey oldu biliyor musun?
Hayır, o da kamuflaj.
Her şey birbirine girdi.
O da kamuflaj olarak geçiyor. Sanırsam bir Shaco'nun Q'su. Bir de ne vardı ya? Aklıma gelmiyor.
Az önce atmalıydım o zaman.
Vayne, Vayne ulti Q'su. Akali. Bizim takım da görünmez oluyormuş, yoksa hiç aklıma gelmeyecek.
Serhat hala botta mı? Evet, güzel.
Evet.
Hemen kuleyi alalım. İlk kule kanını da alalım. O kadar çok savaş oluyor ki kimse farm yapma gereği duymuyor ya.
Yalan.
Hani bir dakika. Hani arkadaşlar oyunda sürekli savaş oluyorsa farm yapamazsınız. Çok normal. <clears throat> Rengar gelecek bana. O yüzden çıkmam lazım burada. Şimdi şurada erik varsa eriği yiyeceğim.
Erik varsa çalmaya geliyor.
Erik yok. Ya erik var. Dur sakın sakın sakın. Base atmayacağım.
Gel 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 gel.
Atın ulti. Neyse öldü ya. Neyse sana atar herhalde.
At.
Script Serhat be.
<laughs>
Çalacağım mı cidden? <laughs> Ya ben yarım saattir onu vuruyorum yalnız ha.
Orman benim. O benim farmım. O benim farmım. Ama ben ormancıyım ve o benim farmım.
<laughs>
Sen git mid farmını al.
Sonra neden lig atlayamıyorum? Ziyada salmazsan atlayamıyorsun.
Hemen bir Runaan'ımızı alalım.
Sana vade alalım mı?
Olur. Oğlum nasıl oyun dönüyor ya?
Ya Akali farmımı çaldı.
<laughs> Arkadaşlar şu an mid'deki kuleyi aldığım için mid'e gitmenin pek bir mantığı yok. Sadece lane'i ileri itip öyle roam'a çıkmalıyım. Hani onun dışında mid'de durmamın bir mantığı yok. Şimdi arkadaşlar ben koridorumu kazandım.
Akali
Şimdi diğer koridorları da kazandırmam lazım. O yüzden mesela Q skill'ime bastım gitmeden lane'e. Mesela bunların böyle belli etmemesi gerekiyor. Hani hiç belli etmeseler, adamlar hiç o kadar geri çıkmasa ben ikisini birden kesecektim.
Rengar bot side.
Belli ettikleri için sadece sonraya kestim.
Rengar bota geliyor.
Gördüm. Buradayım ki.
Adam şurada bekliyor, gel. Orada değilmiş. Neyse neyse. Şşş.
Öldü. Red de var üstümde. Bu da öldü.
Asist.
Evet, Twitch'te en sevdiğim şey ne biliyor musun?
Ne?
Böyle çok fazla kastıktan sonra Q'ya basıp adamları bekleyip geldiklerinde hepsini kesmem.
O çok güzel oluyor ya. Hani şu ikili vurduran jungle temi vardı ya. Hani eskiden.
Ha evet.
Sezon 6'nın başlangıcında.
Evet, o çok kanserdi o ya.
O jungle temiyle Twitch oynuyordum, Vayne oynuyordum. Ben bile oynayabiliyordum hani ben.
Evet. Oynanır. Şu an bu Twitch'i sen de oynayabilirsin kanka. Hani zor bir şey değil.
Ya oynayabilirim ama bilmiyorum ya hani nasıl.
Bak hiç denemediğin için öyle geliyor. Mesela ben de bazı karakterleri hiç oynamadığımda hani güçlü olduğunu bile düşünmüyorum böyle. Mesela Ahri yeni yeni oynamaya başladım.
Evet.
Çok güçlüymüş. Hani çok da güzel oynuyorum yani. Sen de böyle bir kere oynayacaksın. Olmayacak diyelim. İkinci de olacak. Mesela Q'ya basıyorsun. Adam midde farm yaparken usul usul hemen gidiyorsun çömüyorsun adama.
De benim sorunum da orada başlıyor. Bende hiç olmuyor.
Hani sürekli şimdi ben bu şekilde birilerini avlayacağım. Bak misal.
Onlar seni avlayacaklar mesela. Ama yemiyor.
Yok yok, onlar beni avlayamayacak. Neyse ilk onu keselim, sonra diğerlerini keseriz.
Ölürüm. Ölürüm. Ölürüm, git. Peşimi bırak. Oley. Onları da kes. Öldür onu.
Nasus yalnız hani anlatılmaz yaşanır. O Nasus'a ben hasar vuramıyorum. Çünkü adamda sırf büyü direnci var.
Bak şimdi o nasıl ölüyor.
Çünkü adam sırf büyü direnci.
Penta attım bu arada.
İyi.
Hello. Oğlum Soraka ne almış?
Bakayım. Bulvarın tılsımı almış. İyi.
İlk item onu bitirmesi gerektiğinden emin değilim ben ama.
Evet.
<laughs>
Onu hiç çıkmıyorlar zaten. Hiç yakından uzaktan. Boşuna item kaplıyor. Keşif taşı boş yere kaplıyor o zaman.
Arkadaşlar Twitch'e kain dönüşümünü de alabilirsiniz. Hani bunun nedeni de Q'ya basmadan önce olduğunuz yerde görüş var mı yok mu diye onu öğrenmek için. Hani totem var mı yok mu bakıyorsunuz. Totem varsa görünmezliği basıp adamların yanına gitmiyorsunuz. Çünkü adamlar bunun farkında oluyor. Şu an arkadaşlar 1 vs 5 girip hepsini kesebilirim. Yani sadece stun yememem lazım. Yani flash'ım geldiği zaman 1 vs 5 girebilirim hepsine. Statikle beraber büyük olasılıkla hepsini tek atacağım. Hani oyunun erken safhalarında birazcık öne geçerseniz Twitch'te çok rahat oyun kazanırsınız. Bu yüzden hani birazdan göstereceğim. Herhangi birine vurduğum zaman yani direkt patlayacak kafası. Hani çok mekanik gerektiren bir karakter de değil arkadaşlar.
Neyse neyse.
Tutturacağınız bir skill'i de yok. Hani karakter kolay. Sadece nerede ne yapmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Hani mesela izlediyseniz hani Roam'a çıkıyorum sürekli. Sürekli Roam'a çıkmanız gerekiyor. Hani alırız evet ama ben kill alacağım.
Alırız alırız. Gelmiyorlar gelmiyorlar. Ya şeyde atılır ya.
Sen gelme de korkutma adamları. Hani takımın şu an herhangi bir işlevi yok beyler. Takıma baktığınız zaman 0-3 top, 0-2 jungle. Hani bot lane durumu biraz iyi.
Ya 0-2'yim ama 6 asistim var lütfen.
Onları da ben çok roam attığım için
Açıklayabilirim.
hemen Miss Fortune'da keselim. Madenci öldün.
Miss Fortune'u ben alayım mı?
Bam bam bam.
Üf!
Güzel flash.
Görme görme görme. Kındım da yetmedi.
Ya surrender verdiler.
Kolaydı.
Arkadaşlar hani fark ettiyseniz birazcık oyun bilgisi. Hani biraz nerede ne yapacağımı biraz da biliyordum. Sadece olay bu. Hani siz de bunları yapabilirsiniz. Zor bir şey değil. Karakter zor değil. Hani çok rahat bir şekilde kazanabilirsiniz oyunları. Hani hasarlara bakalım. 20 21K vurmuşum.
3.9, 4, 6, 9.
Güzel oynarsanız Tuna'yı bile taşıyabilirsiniz.
Hani mesela bakın arkadaşlar, takımda herhangi kill yok. Bir tek Vayne'de var. O da ben roam attığımda aşağıdan aldı galiba. Tam hatırlamıyorum. Yani çok basit. Hani oynayın arkadaşlar, korkmayın. Hani böyle ya ben şimdi hiç Twitch oynamadım. Şimdi Twitch oynayacağım. Fitleyeceğim gibi sen de düşünmeyin. Girin normal oyuna. Normal oyuncu önce bir deneyin hero'ları. Ondan sonra arkadaşlar geçin Ranked'da oynayın. Hani bak, Twitch'te çok rahat platine çıkarsınız arkadaşlar. Ben bunun garantisini veriyorum ama iyi oynarsanız. Benim yaptığım gibi oynarsanız. Hani siz sadece lane'de durur hiç kill alamazsanız oyunun çok uzaması gerekir. Hani birazcık kill almanız gerekiyor. O yüzden roam atın. Twitch'e girmeniz gereken rune ve master işleri arkadaşlar videonun altında bulabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar hani çok absürt olmadığı sürece mesela gidip işte abi Heimer mid oynar mısın? Heimerdinger mı? Nasıl okunuyor bilmiyorum. O mid oynar mısın gibisinden sormadığınız sürece biraz daha makul karakterleri aşağıya yazabilirsiniz. Abi bu hero'yu anlatarak oynar mısın? Bu hero'yu anlatarak oynar mısın gibisinden. Hani ben de elimden geldiğince oradaki yorumlara bakıp o hero'ları çekmeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.